Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videoda ilk Temu alışverişimi çekmeye geldim size.
Çünkü ben aylardır söylüyorum aslında.
Şöyle göstereyim.
Ama gelmiyor.
Şöyle ben bu alışverişi aslında Temmuz'un birinde yaptım. Ha çektik ha çekeceğiz derken bu videoyu biraz uzun sürdü. Kübra benden bir tık daha önce aslında alışverişini yaptı. Şimdi ben ilk kendi paketimi açıp göstereceğim size. Bu arada ben bunları alırken bir alışveriş sınırı var ya, 400-480 lira mı neydi? Bir sonra 1700 liraya çıkmış. Şimdi 2000 lira falan olmuş. Gittikçe o tutarı arttırıyorlar tabii ki maalesef ki. Şimdi ilk aldığım ürünle başlıyorum. Şöyle hepiniz görmüşsünüzdür Temu'ya girdiyseniz. Şöyle bir makyaj çantası çok trend orada. Ben de çok merak ettim ve gerçekten çok sevdim yani bunu. Bakın fermuarını da şöyle kapatayım, göstereyim. Şöyle tutabiliyorsunuz. Böyle bir makyaj çantası. Çok da güzel.
Aa, çok güzelmiş o.
Gördün mü sen bunu?
Hayır yok. Yeşim arkadaşım halıya boya dökmüştü arkadaşlar.
Bakın böyle.
Ben videonun başını kaçırdım.
Dur.
Leke çıkarıcımla onu silmem gerekiyor.
Girme. Dur girme. Kübra halı siliyor şu an.
<laughs>
Saçmalama ya, video çekiyorum.
Tamam bir dakika bir dakika, boya olmuş kızım.
Neyse onu boş verin, <laughs> çıkarın. Şöyle bir makyaj çantası arkadaşlar. Gerçekten çok güzel. Bakın burası.
Evet, modeli de çok güzelmiş.
Şöyle.
Kaç aldın bunu?
Bu ne kadar mı? 42 lira mı ne?
Keşke bana da alsaydın.
Sana niye almadım ki ben?
Söylemiştin ama. Yok, sen bana sordun, ben yok dedim.
Bakın böyle. Bu böyle yani. İlk ürünüm böyle.
Kapat bir.
Çok güzel. Kapattım az önce. Çok güzeldi.
Ha, ben de görüyorum. Ne var ya? <laughs> Ne var ya?
Şöyle.
Tamam, güzelmiş.
Gayet güzel.
Evet.
Rengi de çok hoşuma gitti.
Çok güzelmiş.
İlk ürünümüz bu şekilde.
Ben de olsaydım.
Şimdi ben kendi aldıklarımdan devam ediyorum.
O ne?
Bu şey seyahat organizeri. Şöyle.
Ha, ben bunu gördüm Temu'da, evet.
Farklı. Şöyle.
Çok güzelmiş.
Bir sürü şey var. Ve çok da güzel yani.
Çok güzel. Yeşim bunu sen bana ver ya.
Bavullarda organize ederken çok güzel olur.
Ben Şerife Hanım'ın seni koyarsın. Ama kumaşı çok dandik. Mesela benim aldığım organizer, benimki 3 yıllık organizer. Benimki bu kadar dandik, bu çok naylon.
Ama bu ne kadar yani 129 lira mı neydi?
Tam Trendyol'da 100 lira.
Hani fiyatına göre çok iyi, öyle mi?
Yo, Trendyol'da 100 lira organizer. Yo, bu çok dandik. Hayır.
Ben
Ben halkın sesiyim.
hemen şöyle göstereyim. Bir tane fular aldık.
Aa.
Bunu Şerife Hanım'a aldık.
Bunu bir kız almıştı. Bunu bir kız almıştı.
Şerifeciğime.
Çok güzeldi.
Çok güzel. O kadar güzel ki ben bu kadar kaliteli beklemiyordum bunu.
Evet. Bakayım bir kere. Ha tamam.
Çok güzel ya.
Evet çok güzelmiş. Bunu bir kız daha almıştı gördüm. Bağlı. Şerif Hanım zaten hep böyle bağlıyor ya tamam işte.
Şerife Hanım'a çok güzel olur bu.
Evet.
Vallahi çok güzel. Çok yani severek kullanır. Desenleri ve rengi de çok güzel. Ve 52 lira mı neydi bu? Çok iyi.
Bedava.
Çok iyi yani. Hemen bir sonraki aldığım ürün yine bir tripod.
O ne? Ha, ben bunu bir kız almıştı görmüştüm.
Şöyle. Ama bunun bir parçası eksik gibi. Bayağı bir ağır şurası. Bir resmini göstereyim mi? Kutusunu ver bir.
Yo eksik değil işte.
Şöyle. Şöyle telefon tutabiliyorsunuz.
Bir dakika ben yardımcı olayım.
Şurası bayağı bir ağır telefonu sabitlemek için.
<laughs> Keşke arkadan beni çekebilseydi.
<laughs> Arkada Kübra cebelleşiyor.
Hareketlerimi.
Şöyle takıyorsunuz. Ama gerçekten bunun bir parçası nerede Kübra?
Hayır o öyle değil mi?
Buna nasıl ben telefonu <laughs> sabitliyorum?
Onu ayarlayacaksın. Aşağıdan döndüreceksin. Ayaklarıyla duracak.
Hayır, bir şey eksik bunun. Evet, eksik işte şu şeyin.
Neye?
Bir dakika, buralarda bir yerde bu tamdı çünkü.
Aa.
Buna bakacağım.
Ya da evden bıraktım acaba.
Tamam, buna bakacağım. Bu da 100 küsür liraydı. 130 lira, 125 lira falan o civardaydı.
Pahalı. Yeşim hep pahalı şeyler almış.
Ve gayet iyi yani. O şeyin parçasını bulursam güzel. Şimdi şunu göstereyim. Bu popüler olan bir telefon kılıfı. Şöyle. Arkasında ama ben bunu şey bekliyordum böyle. Rujunu da rujuyla birlikte gelir diye bekliyordum ama öyle değil.
Ha, istiyorsan Mac'ten bile ruj alsın. 50 liralık.
<laughs> Öyle değilmiş. Evde şöyle şunun arkasına uyumlu bunu buldum. Kullanmak istersem böyle kullanabilirim. Ben çünkü köy yanarken ruj süren bir insanım. O yüzden böyle gerekli.
Evet. Gerçekten Yeşim öyle. Şirkette herkes birbirini bağlıyor. Yeşim orada rujunu çıkartıyor.
<laughs> Bir olay oldu, dur rujumu süreyim de öyle gideyim.
Aynen.
<laughs>
Gerçekten yemin ediyorum öyle bir tip yani. İnanmazsınız ama öyle. Gerçek yani bu. O neymiş?
Şu şey. Yani çok amaçlı aslında. İstersen kirpikler için, istersen kaş için kullan, serumlar için kullan. Böyle minik minik fırçalar.
Herkes onu kaş için kullanıyor ya. Buse Korkmaz falan kullanıyor.
Aynen. Mesela kirpik serumu falan kullanırken de işe yarayabilir. Rengi çok hoşuma gitti. Çok tatlı. 14 lira mıydı neydi? Öyle.
Yemin ediyorum renginden dolayı aldı. Eğer kullanırsa Kübra değil. <laughs> Kirpiklerimi asla kullanmıyor Yeşim.
Simli falan böyle kullanıyorum bu ara.
Kirpik serumu falan.
Hem de çok ciddi bir para vererek bir serum aldım.
Aa, ne kadar verdin? Ha. Boş işler ama.
Kirpik serumuna ne kadar verebilirsin?
Boş iş. Hiç vermem. Ne kadar?
Söyleyeyim mi ne kadar verdim?
Boş iş.
1400 lira verdim.
Ay.
<laughs>
Biplenebiliyor mu? Biplenecek bir şey yok.
Salak mısın ya?
<laughs> Vallahi vermem.
Hayatta verilmez.
Neyse. Benim aldıklarım bu kadar mıydı ya?
Aa sen ne kadar az şey almışsın.
Benim aldıklarım bitti.
Dur ben de telefon kılıflarıma geçeyim. Ben çok güzel şeyler aldım.
Benim aldıklarım bitti.
Sen buna ekonomi olmaz. Aile ekonomisinde olmaz.
<laughs> Şimdi Kübra'nın aldıklarına geçiyorum. Şöyle minik parfüm şişelerinden almış ama ben bunları hiç kullanışlı bulmuyorum bu arada. Ne kadar aldın bunları Kübra?
Ben onun üçünü 40 liraya mı ne aldım?
Üçünü 40 lira civarına almış. Sen istersen fiyatlarını aç.
Tamam.
Oradan hemen net bir şekilde söyleyelim.
Evet dur.
Ama ben bunları orijinal parfümlerimi koymak istemiyorum. Çünkü hiç sağlıklı olmuyor. Dökülüyor, saçılıyor falan.
Evet ben koydum hep döküyorum zaten.
O yüzden bunları kullanmıyorum artık.
Dur tamam.
İnşallah bunlar düzgündür.
İnşallah. Ya sanmıyorum da işte.
Bak mesela bir daha Temu'dan sipariş verecek olsam direkt bunu kendime de sipariş veririm.
Bunun ortası şeyleri var böyle ortasında da bir bölmesi var ve aynalı. Onlar daha güzel. Ben onu sonradan gördüm.
Evet.
Onu alabilirsin.
Şöyle çok tatlı bir takı kutusu.
Dur şimdi.
İçini de göstereyim böyle. Gerçekten çok güzel. Ne kadar? Bunlar 50 küsür lira falandı.
Onu 40'a aldım ben ya. Dur.
Yani o fiyata bu ürün çok güzel.
Söyleyeceğim bekle. Bir dakika ama çok hızlı gidiyorsun. Ben yetişemiyorum. Dur.
Bunun fiyatına bir bak. Çok güzel. Şöyle boyutunu da anlamanız için şöyle göstereyim de avucumun içinden bir tık daha büyük yani.
Onu da 40 küsür aldım işte ya. Evet.
Küçük ama tam seyahatlik güzel yani.
40 liraya mı ne aldım? Evet.
Şöyle şey almış.
Onun ikilisiydi aslında. O küçüğü de vardı.
Bu ikili miydi?
Ama onu aldılar.
Böyle çok amaçlı. İstediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Her şey koyun. Böyle çat diye de kapanıyor.
Şimdi onu da kaç aldığımı söyleyeyim hemen. Onu da 34 liraya almışım ikili.
34 liraya ikilisini.
Evet.
Böyle bir şey.
Çok güzel ama bir cüzdan.
Ama bu şey deri yani.
Deri. Suni deri.
Evet. Sonra hemen Kübra'nın aldığı takıları göstereyim. Bu takılar benim beklentimin üstünde gelmiş gerçekten.
Bunlar var. Çok iyi takılar. Evet.
Güzel gelmiş.
Bir de bunlar var ya normal takıcılar var böyle caddelerdeki falan.
Hı hı.
Orada 70-80 lira falan. Ben bunların üçlüsünü 50 liraya aldım.
Evet. Çok iyi almışsınız. Şu kadar küpeleri şöyle göstereyim. Şöyle bir model var. Hatta şöyle kulağımda göstereyim yani. Şöyle bir model.
Çok takma da sonra çıkarmazsın.
Şöyle bir model var kurdeleli. Bir de bu modeli almış. Gayet güzel, çok güzel küpeler. Çok beğendim. Şunlar şurada kalsın böyle.
Hı hı.
Şimdi ne kaldı senin aldıklarından? Hemen şunu göstereyim mesela. Böyle bir gece lambası almış ama şarjlı değil, prize takıyorsunuz.
125 liraya aldım onu.
Bayağı, ne kadar?
125. Plastik ama.
125 liraya. Bayağı aydınlatıyor. Plastik ama bayağı aydınlatıyor.
Çok.
Az önce denedik biz. <laughs> Kırmazsa.
Çok rahatsız ediyor.
<laughs>
Evet. Aydınlatıcı da çok rahatsız ediyor.
Ama fiyatına göre gayet makul yani, iyi.
İyi tabii.
Şimdi ne kaldı başka? Şöyle bir tripod. Biz genelde tripod almışız ya. Şu an çektiğim, telefonu sabitlediğim tripodu da Kübra bana hediye almıştı.
Evet.
Işıklı falan böyle. Ben de kaç tane tripod aldım. Az önce şu gösterdiğim şunu aldım. Evde bir tane tripod aldım. O çok güzel. O da 100 küsür liraydı.
Aa.
Nasıl biliyor musun? Yatağın başını sabitliyorsun böyle. Yatakta evet.
He, böyle oluyor. Evet.
Evet Kübra ve o kadar şey geldi ki taş gibi böyle sapasağlam yani.
Keşke bunu da.
Bu da böyle ahtapot tutacak diyorlar buna galiba. Telefon tutacağı.
Bu da güzel. Ben onu bir kere kullandım.
Kübra da bunu kendine almış. Evet.
Video izlemek için kullandım bunu ben bunu.
Evet. Şöyle tırnaklar almış. Hem ayak tırnağı için hem el tırnağı için takma tırnaklar.
Ben kullanmadım ama.
Bunların fiyatları ne kadar?
Onları ne kadar almışım? El için olan 18,5 lira.
18 26 lira.
Ayak için olan 26 lira. Bedava.
Çok iyi.
Gratis'te 200 lira falan ha takma tırnaklar.
Ya. Gayet iyi yani.
Evet.
Mesela şöyle bir stampa almış. Bu evet French için.
French için.
Belki bilmeyenleriniz vardır. Buraya beyaz ojeyi sürüyorsunuz. Bu şekilde yaptığınızda direkt French efektini veriyor yani.
Hayır, hemen direkt vermiyor.
Tık tık geçiyorsun.
Kolay bir şey değil. Ben denedim, olmuyor.
Emin misin?
Çok kolay değil.
Birlikte bir deneyelim o zaman bunu. Buna ne kadar verdin?
Teşekkürler. Bana video istediğin için. Saçımı bakacağım.
<laughs>
Bilmiyorum ben ne kadar verdim. Şu an göremiyorum. Heh, 19 liraya almışım onu.
Ne kadar?
Oha, bedava.
19 lira.
Çok ucuz almışım evet onu.
19 lira. Şöyle bir şapka almış Kübra.
Evet. Mio'nun modeline benziyor. Şey de Mio'nun tek meylisi. Bak üstünde de şey var önünde.
Neyse. Ha, şurada.
Onu da 50 liraya aldım.
50 lira. Yani çok iyi.
Örgü.
Bu fiyata 50 liraya çok iyi tabii ki de.
Çok iyi mi? 52 liraya almışım aynen.
Çok iyi. Sonra senin aldıklarından ne kaldı?
Ha, o göğüs ucu şeyi.
Şu göğüs ucu petlerinden almış.
Evet.
Buna ne kadar verdim?
O çok iyi kapatıyor ama. Ben bilmiyorum ne kadar verdiğimi onun için.
Bu yapışkanlı değil mi?
Aha, yapışkanlı.
Aa, evet, bu çok güzelmiş.
Hayır, göğüs ucunu hiç belli etmiyor. Çok iyi.
Çok iyi.
Ve yok gibi. Ne kadar aldım bilmiyorum.
Ve içinde bir sürü var. Bir sürü var, öyle bir tane değil yani.
Mesela onlu mu ne?
Gösterebiliyor muyum? Bu ne?
O da şey, kıyafet için. Kıyafeti tutturmak için.
He, evet. Bu da şey böyle dekolteli kıyafetleri tutturmak için falan böyle şerit halinde bantlar var ya, onlardan. Bunun fiyatını görebiliyor musun?
Evet. Onu 15 liraya almışım. 36 tane varmış içinde.
15 lira. Çok iyi. Yani ben bunu Trendyol'da favorilerime atmıştım.
Ama incecik. Çok ince.
Kaç para olduğunu hatırlamıyorum.
Bak içinden çok incecik bir şey göster de yapısını.
Olsun, tutması yeterli.
Ha, tutuyor evet.
Tutsun yeterli. Şöyle bir nerede boş şey var hepsini toplamış.
İnci tozu.
İnci tozu senin.
Temu alışveriş dediğim boş iş ama.
Neyine ya, sen kullanmazsın ki. İnci tozu almış böyle tırnakları inci alıp konuşamıyorum.
Değil işte.
İnci tozu sürüyorsunuz ya, onlardan almış.
Parlak yapmak için.
Hiç bunlar Kübralık şeyler değildir. Bunlar dönüp dolaşıp bana geri gelir.
Boş işler. Evet. Boş işler.
Başka ne kaldı Kübra?
Şu bacak arası için.
Heh.
Ha, bu bacak arası için böyle pişik için falan.
Sporcu olarak geçiyor bir de.
Evet. Bu nasıl kullanılıyor bilmiyorum.
Bak bu da broş aldım.
Bunun ne kadar verdin?
Onu da ben ucuza aldım ya. Dur söyleyeyim. Söyleyemeyeceğim şu an işte. Ucuz bir şeydi. Bulamıyorum.
Gözüm seyiriyor.
<laughs> Benim 18 liraya almışım 10 tane.
Bunu da 18 liraya almış arkadaşlar. İçinde 10 tane var bu arada. Bir tane falan değil yani. Öyle bir sorunuz varsa alabilirsiniz. Ay düşüyordum.
Çok işe yarıyor evet. Ha, onu da göster.
Şimdi şu askıları göstereyim. Bunların da fiyatına bir bakar mısın? Şu askıları şöyle göstereyim. Bu bir tanesini, ikilisi mi?
36 lira. Hı, bir tane.
Bir tanesini 36 liraya <laughs> bedava.
Abart. İstiyorsan 36 36 lira. Yani.
Böyle çok amaçlı. İsterseniz takı asın, isterseniz kemer asın.
Şapka. Ben şapka asıyorum.
Yani şapka olabilir, bilmiyorum. Çok amaçlı kullanabileceğiniz böyle iki tane askı almış.
Aslında kemer için çok ideal yani.
Fiyatları da gayet iyi. Kemer, evet, uzun kolyeler falan olabilir.
Kemer için çok ideal bir şey.
Nasıl kullanırsanız.
Of, benim takı dolabım var, kolyelerimi oraya asıyorum. <laughs> Bu da broş ama açamadım.
<laughs>
Ha, buradan açılıyormuş.
Ver bakayım.
Dur.
Ver.
Ha, bak şu broşlarım.
Var mı fiyatlarını hatırlıyor musun bunların?
Evet. Hepsini biliyorum. Bak broşlar al, bunları göster. Videoya ben girmeyeyim.
Şöyle broşlar almış.
Görünmüyor ki elinden. Bu yakası açık şeyler için.
Bu ne biçim bir broş?
Yakası açık şeyler için böyle takılıyor.
Ben sevmedim bunu.
Yo, çok güzel duruyor.
Bundan ne kadar verdin?
Ona 30 lira mı ne? Hepsini.
Şöyle 4 tane var.
Hepsini hem de.
2 gümüş, 2 altın. Ne kadar verdin?
30 lira mı ne?
30 lira.
Evet. Yakası açık şeyler için.
Bunu ben çok görmüştüm Temu'da. Böyle bir telefon kılıfı.
Kalitesiz ama o.
Yani çok kaliteli değil, evet.
196 lira.
Ama 196 lira mı?
Kullanılır. 96.
Ha, 96 lira. 96 lira. Yani fiyatına göre ideal diyebilirim ama çok kaliteli bir şey beklemeyin.
İyi. Evet, dandik bir şey.
Keza bu da aynı şekilde. Buna ne kadar verdim?
O 25 lira.
Evet, yani şöyle şu 30 lira, bu 25 lira.
Bu 30 lira. O da şeffafı, o da 19 lira.
Bu da şeffaf.
Ve onun aynısını Burak'a da aldım 13 Pro Max için, çok iyi geldi. Burak memnun yani.
Bu da böyle telefon kılıfı.
Bu da üçlü ekran, cam ekran. Bunu taktıracağım ama. Böyle o şekilde gönderiyorlar, hiçbir şey olmuyor.
Bunu ne kadar aldım?
Onu üçlüsünü 50 liraya mı ne aldım?
Çok iyi.
Çok iyi.
Çok iyi.
300 liraya takıyorlar ekrana.
Evet.
İyice abarttılar.
Gerçi biz ilk alışveriş yapanlardanız. O yüzden mesela biz alırken ne kadardı? 480 lira mı neydi, değil mi limit?
Evet, öyle.
Şimdi önce 900 küsür liraya çıkarmışlar.
2000 oldu.
Sonra 1700 liraya çıkarmışlar. Şimdi 2000 liraya çıkarmışlar. Gittikçe o limiti arttırıyorlar. Üzerine vergi de koyuyorlar falan. Biz alırken makuldü tabii ki de. Ama şu an bilmiyorum ne kadar makul.
Evet.
Bilmiyorum, tartışılır. Bizim aldıklarımız bu kadardı.
Aslında başka şeyler de var. Mesela şu terliği falan da aldım ama bunu mesela nasıl göstereceksin ki şimdi?
Ne var? Ver.
Aslında plastik terlik yani.
<laughs> <laughs> Limon böyle çat. Böyle bir plastik 40 liraya.
Onu 40 liraya aldım. 40 TL'ye aldım.
Yani böyle bir plastik terlik.
Ama çok rahat.
Rahat. Hiçbir şey de olmaz.
Şimdi ben
Bu kolay kolay kopmaz da yani.
çocuklar için içine hayır bak ne yapmışlar. Kediler. Kediler için uygun değil.
Ha, kediler, evet, kediler mahvetmiş. Yapacak bir şey yok.
Tamam.
Ama şey 40 liralık bir terlik yani sonuçta ne olacak?
40 lira yani. 40 liraya tek kullanımlık otel terliklerini vermiyorlar.
Evet. Başka bir şeyimiz kalmadı sanırım. Ama benim favorilerim şöyle göstereyim. Şu makyaj çantası çok hoşuma gitti.
Evet.
Bu takı kutusu çok hoşuma gitti. Yani ufak tefek ıvır zıvır şeyler, evet güzel şeyler var.
Onlar güzel.
Ama böyle çok kaliteli wow şeyler beklemeyin.
Yo, fiyatına göre bence bazı şeyler çok kaliteli.
Tabii fiyatına göre çok iyi.
Mesela şu halları ben 30 liraya mı ne aldım?
Ha, bunları göstermedim.
Çok güzel.
İkisini mi?
İkisi 30.
İkisini 30 liraya şöyle.
Çok güzel duruyor ayakta. Hiç dandik durmuyor mesela o.
Bunlar güzel.
Evet.
Öyle. Bizim ilk Temu alışverişimiz bu şekildeydi. İkinciyi yaparsak yine bir videosu gelecek inşallah. Umarım keyifle izlersiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Lütfen abone olmayı unutmayın. Bay bay.
Bye.